Saz ustası aynı zamanda şarkı sözü yazıp besteleyen Kemal Yabancıoğlu ağaç işleme sanatının giderek kaybolmaya yüz tuttuğunu dile getirdi.
Evlerine içi aynalı emanet kutuları falan yaptırırlardı. Öyle bu el sanatlarına aşina oldum. Maket falan yapıyorum. Daha ziyade maketten ziyade müzikle uğraşıyorum. İşte gördüğünüz gibi burada bir ufak bir mekanımız var. Erzurum'daki bütün kalburüstü müzisyen arkadaşlarım hepsi gelirler yanıma, ziyaret ederler. Ben de bundan mutluluk duyuyorum tabii. İnsanın aranılma sorulduğu zaman daha bir hoş oluyor yani. Sağ olsunlar, hepsine ayrıca minnetlerimi, şükranlarımı arz ediyorum. Aşık arkadaşlardan gelirler. İşte aksesuarlarımız var. Bağlamanın sıfırdan yapma şansımız yok. Tabii oraya atölye lazım. Yaparım da yerimiz ufak olduğu için sadece bir işte tamiriyle, kırık çıkığıyla, işte perde bağlanmasıyla, tel değişimiyle uğraşıyoruz. Ayrıca öğrencilerim var. Bağlama dersi alıyorlar. İşte böyle uğraşıyoruz.
Yarim sana yaptırayım gümüşten bir kaşık.
Sözü müziği evet bana ait.
Bunun neden etkilendi Kemal abi? Mesela çok benim hoşuma gidiyor.
Evet. Öyküsünü mü anlatmamı istiyorsun Fikret Bey?
Evet. Evet abi.
Şimdi bir gün evde oturuyoruz. Eskiden kaşıklar sarıydı, böyle bize benzerdi.
Evet.
Yemek yiyeceğiz, hanım böyle bir evirdi çevirdi. Dedi ki ya bu kaşık ne kadar da altına benziyor falan. Biz müzisyenler bir meleke derler ona. O anda öyle bir şiir aklıma geldi. Dedim dur bu şiiri sana bir şiir yapayım bu kaşık üzerine. Onun da hoşuna gitti. Ben isterseniz sözleri söyleyeyim, siz müziğini zaten okuyorsunuz bazen bazı yerlerde.
He, okuyoruz he.
Dedim ki uzattım da kaşığı.
Evet.
Dedim yarim sana yaptırayım gümüşten kaşık, üstüne yazdıram anam bu buna aşık. Ne güzel oğlan boynuma dolan.
Yani buradaki sevgini de ifade ettin ona tabii.
Yani evet. Dedi ki ya sen de kaşığına mı bana değer dedim ya sen zaten başlı başına bir değersin.
Evet.
Dedim ki baston yarın öbür gün yaşlanacağız. Bas.
Yani bu günler aklınıza geldi.
Yani ileri bu dediğim ta mesela 72'li yıllar.
Yani. Oo maşallah.
Tabii askerden geldiğim yıllardı.
50 yıl önce.
Tabii epey oldu. Yaptım dedim ama öbürünü biraz bekleyeceksin. 3 kıta yapacağım. Yarim sana yaptırayım gümüşten baston, üstüne yazdıram anam bu bunun dostu. Ne güzel oğlan boynuma dolan. Hoşuna gitti. Dedi daha yok mu?
Ben düşündüm, ne olur? Karyola aklıma geldi.
Karyolya dediğimiz yani bu bizim eski zaman ya.
Tabii şimdi bazalar mazalar var. O zaman biz karyola.
Şimdi onlar çıktı tabii, eskiden misli aynalı böyle kalın, evet, karyolalar vardı, evet.
Ha tabii köşeleri böyle süslü olurdu. Yarım sana yaptırayım gümüş karyola, üstüne yazdıram anam yat doya doya.
Aa, yaşlılıkta gelince artık da bundan sonra dinlenme zamanı.
Yani ne güzel oğlan boynuma dolan.
Evet. Yarim sana yaptırayım gümüşten kaşık. Yar sana yaptırayım da gümüşten kaşık. Üstüne yazdıram anam ben sana aşık. Olan ne güzel olan, olan boynuma dolan. Üstüne yazdıram anam ben sana aşık. Olan ne güzel olan, olan boynuma.